Evet, yalnızlık diyoruz. Benim de aslında kişisel olarak da en merak ettiğim konuların başında geliyor yalnızlık. Çünkü siz de araştırmalarınızda görüyorsunuzdur hocam. Az çok bütün disiplinlerin, pek çok alanın ele aldığı bir mesele ve her alanında kendi bakış açısıyla ortaya koyduğu bir mesele. Günümüzün de önemli sorunlarından bir tanesi. Aslında küresel bir sorun haline gelmiş de durumda. Çünkü Japonya ve İngiltere gibi ülkeler artık bu yalnızlıkla başa çıkmak için, çünkü intihar oranlarının oldukça artış gösterdiği ülkeler bunlar. Artık yalnızlık bakanlıkları kuruluyordu hocam ve bunlarla beraber Japonya'da sohbet odaları adı altında belli başlı mekanlar varmış. Yani orada insanlar hiç tanımadıkları insanlarla gidip birkaç saat sohbet edip geri çıkıyorlarmış ve burada aslında gördüğümüz üzere insanlar gitgide yalnızlaşıyor. Çünkü aile mefhumu belki biraz daha arka plana atılıyor. Herkes çok fazlasıyla bireyselleşiyor. Yalnızlaşmayı biraz bencillik olarak belki algılıyoruz. Çok kendimize dönmek olarak algılıyoruz. Belki güzelliklerini de kaçırabiliyoruz. Çünkü ben güzellikleri olduğunu da düşünen insanlardanım. Bugün bunu bir ele alalım dilerseniz. Hem aile boyutuyla hem bireysel boyutuyla konuşalım ama öncelikle şu yalnızlığı bir tanımlayalım. Yalnızlık hocam bir başkasının varlığıyla ortadan kalkan bir şey midir? Nedir sizce bu yalnızlık?
Bir defa bu soru çok güzel bir soruydu. <laughs> Son sorunuz böyle 10 numara bir soruydu.
Teşekkür ederim.
Şimdi değerli hanımefendi, aslında dünya kadar insanla iç içeyiz. Dünya insanla dolu. Fakat normalde herkes yalnız. Normalde biz işimizde yalnızız. Yatağa yattığımızda yalnızız. Yemek yerken yalnızız. Kendi içimizde bir dünya var. O dünya hep başkalarından ayrı. Eşimizle, özür dilerim, aynı yataktayız ama ayrı dünyalarla yatıyoruz. Ve ben buradan çıkacağım, yola gideceğim, yalnızım. Şu anda sizinle görüşüyorum ama benim içimdeki var olan benliğim, kimliğim, kişiliğim ve şahsiyetim mevcut malzemelerin içinden bu yalnızlığımı ya zenginleştiriyor ya fakirleştiriyor. Zenginleşmesi, yalnız kaldığım zaman bile kendimi güvende ve huzurlu hissetmeme sebep oluyor ve benim bilinçli bir yalnızlığı bir olgunlaşma süreci olarak tercih etmemin altyapısını oluşturuyor. O yüzden de benim yalnızlığımın beni besleyen bir şey ya da beni zayıflatan bir şey ya da bir başka tabiriyle beni üreten, beni büyüten, benim kendime ve hayata yönelik anlamlarımı destekleyen, onları daha anlamlı hale getiren bir süreç ya da tamamıyla kendi içimdeki tükenişi hızlandıran bir gidiş de olabilir.
Evet.
İşte bu öncelikle benim yalnız kaldığım zaman kendime ne dediğimle alakalı.
İçimizdeki konuşan sesle alakalı mı yani?
Aynen öyle. İçimizdeki ses bizi karalıyor ve eleştiriyorsa, bizi beğenmiyorsa, dünya bizi beğense bize teğet geçiyor, yüreğimize işlemiyor. O yüzden de insanın kendisine söylediği sözlerin iyi olması, hayattaki bütün rollerini daha kolay, daha başarılı, daha anlamlı ve daha sürdürülebilir bir anlayışla yol almasına, devam ettirmesine vesile olabilecek bir şey haline geliyor. Öyleyse benim yalnızlığım beni besleyecek mi, zayıflatacak mı? Beni ilerletecek mi, geriletecek mi? Bu benim içimdeki benin bana ne dediğiyle ilgili.
Hı hı. Evet.
Bu da başta anne babamın benim kendimi tanımlamam noktasında bana sürekli nasıl hitap ediyorlar.
Evet.
Bir onların beklemediği bir şey yaptığımda bana tepkileri nasıl? Ve bu bir kere olduğu zaman çok sorun olmaz. Eğer ağır bir darbe anlamına gelebilecek bir cümle ise ömür boyu çıkmayabilir. Yani bir kere olması onun önemsiz olduğu anlamına gelmiyor. Kurşun bir kere öyle bir yere isabet eder ki hayattan kopar.
Evet.
O yüzden de yani yapılan tahribatların kaç kere değil, ne kadar ağırlıkta olduğu önemli. Bir kere bile olması bazen insanı tüketebiliyor. Öyleyse anne babanın ve çevredeki insanların, ben bunu biliyor musunuz değerli hanımefendi, Allah'ın kulları üzerindeki hakkı olarak görüyorum ve insanın bu dünyaya karşı bir sorumluluğu olarak görüyorum. Ya karşımdaki insan iyi, bana kötü gelse bile iyi. Ya bana olan davranışı yanlış, bu onu kötü yapmaz ki. Ve hep diyoruz yani insanın davranışıyla insanın kendisini ayıralım. O davranışını o insan o esnada yaptı. Belki bir daha hiç yapmayacak. Yani o davranışına göre, anlık bir tutumuna göre insanı değerlendirmemiz çok yanlış olur. Belki de o yanlışın o hale gelmesinde bizim rolümüz var.
Evet.
Sen bir dilini düzelt, sen bir halini düzelt bakalım geriye ne kalıyor? Ondan sonra ilişki, ondan sonra sana gelenler neye dönüşüyor? Ona bir bakalım. Öyleyse Her insan karşısındaki insanın kendisini iyi hissetmesi, kendisini değerli ve anlamlı hissetmesi, kendisini sevilmeye ve bu dünyada ilişki kurulmaya değer hissetmesini sağlamak bana göre yaşayan aklı başında her insanın görevi. Çünkü insan bununla ayakta duruyor. Ben varım, bu dünyada anlamlıyım ve ben seviliyorum, ben değer görüyorum. O zaman işte insan kendi içinde değerlilik duyguları açığa çıkarılmışsa o değerlilik duygularını başka yerlere de kendisi büyüterek taşıyor. Ama olmayan bir şeyi kendisi üretemiyor. Anne baba onun içindeki var olan bu duyguyu, çiçeği hani patlamaya hazır tomurcuklar vardır ya, anne babanın sevgi güneşi, ilgi güneşi tabiri caizse o tomurcukları patlatacak, şahıs onları görecek.
Evet.
Aa ben buymuşum diyecek. Ve ondan sonra da kendisini doğru tanımladıktan sonra onu kimse durduramaz.